Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ikinci kez yine vadeli işlemlere girdik. Yine bu sefer neredeyse kapattığımız, önceki videonun kapattığımız yere yakın yine vadeli işlem gireceğim şimdi. Tabii Bitcoin burada çok belirsiz ama ben yine çok kararsızım burada. Ee, şey mi oynasam diye. Buradan hemen U S D T'ye bakıyoruz arkadaşlar. Düşüyor mu yükseliyor mu diye. Arkadaşlar eğer vadeli pozisyon açıyorsanız herhangi bir coin hiç fark etmez. Mutlaka U S D T'nin düşüp ya da yükseliyor mu düşüyor mu onu mutlaka takip edin. Vadeli pozisyon açtığınızda size çok sıkıntı olur. U S D T düşüyorsa Bitcoin direkt düşüşe geçiyor. Sizin için çok sıkıntı olur. Şimdi arkadaşlar buradan ben küçük yine bir pozisyon açacağım. Ee, yükseliş oynayak. Çok kararsız kaldım düşüş mü yükseliş mi oynasam diye ama şu an U S D T düşüyor diye ben yine girdim. Yükseliş oynadım. yüz yirmi beş x arkadaşlar. Bakalım Bitcoin ne yapacak? Eğlencesine oynamak gibi bir şey yani bizimki ama hem de size e, burada bizim Türkiye'de pek yaygın değil vadeli işlemler. Çünkü Binance Global'da İngilizce çevirmediğiniz sürece bunu oynayamazsınız. Yani Türkçe'de bunu açmıyor. Yani Türkiye'de yani bunu neden dolayı yapıyorlarsa artık İngilizce almadan vadeli işlemlere girip oynayamazsınız. Arkadaşlar yine bak benim açtığım nokta on altı bin dokuz yüz doksan iki. Yine dediğim gibi direnç noktası on altı bin dokuz yüz seksen, yetmiş. Yani yetmiş bile biraz riskli de oradan aşağıya dönme ihtimali yüksek. Ama doksan üstü mutlaka yine on yedi binin üstüne dönme ihtimali var, var yani yüksek. Zaten çok hızlı bir hareket yok. Yavaş bir hareket olduğu için ben oynadım. Yükseliş oynadım. Yani buradan yukarı gideceğini düşünüyorum. Hızlı hareket ederse arkadaşlar yani yüz yirmi beş x'ten kaçın. Direkt patlatır. Yani baksana benim on altı bin dokuz yüz yirmi ikide likidite oluyorum. Şu an çok yavaş hareket ediyor. Ben U S D T düşüyor diye buradan girdim vadeliye. Yani Bitcoin'in bu aralarda dolanacağını düşündüğüm için, e, biraz yükselme payının olduğu için ben yükseliş oynadım. Yani küçük denemelerle, küçük atıyorum beş dolar on dolarla da yine oynayabilirsiniz. Bir tecrübeniz olsun. Mesela düz sadece coin'i alarak Sadece coin'in yükselişine oynarsınız ama vadeli işlemlerde hem düşüşe de oynayabilirsiniz. Şunu unutmayın, siz de biliyorsunuz ki ters psikoloji. Bir coin her zaman al, aldığınızda yükselmektense düşme potansiyeli her zaman daha fazladır. Yani yirmi coin'i alın, yani yirmi tane coin alın farklı zamanlarda on beş gün arayla genelde düşüşüne denk getirirsiniz. Yükselişine getiremezsiniz yani. O yüzden mesela vadeli işlemleri ben tercih etmem bir kısmı da bu. Yani yok dolar düş dolar düşmesi tabii o Bitcoin'i etkiliyor. Bitcoin'i de biz oynadığımız için bizi etkiliyor. Ama birinci derece mesela ben gider C H S vadeli işlem açarsam o önce Bitcoin'e bakıyor. Bitcoin'de daha sonra U S D T'nin düşüp yükselmesine bakıyor. Ha bunlar çok önemli detaylar. Bunları bilmeden arkadaşlar vadeli işlemlere girmeyin. Bilmediğiniz işlere yine söylüyorum, girdiğinizde çok para kaybedersiniz. Kaybınız çok büyük olur. Böyle bunlara hiç gerek yok. Para kazanacağım diye elinizdeki parayı da kaybetmeye hiç gerek yok. Yani çünkü bu aralar kripto çok iflaslar, batan coinler, borsalar çok olumsuz etkiliyor. Savaşlar, siyasi gündemler çok hassas şu an. Yani Bitcoin'in bile buradan yukarı mı aşağı mı gideceği. Ama benim iddia ediyorum Aralık'tan sonra, ikinci haftasından sonra Bitcoin'de ben e, yükseliş bekliyorum. Yani bir yirmi beş bin, otuz bin üstüne kendini atacağını, özellikle yirmi beş binin üstüne gideceğini düşünüyorum. Tabii ne olacak göreceğiz. Bakalım. Ee, şu an biz yüzde on altı kârdayız arkadaşlar. otuz iki dolar oynadık. Komisyon kesti. Hatta belki otuz üç otuz dört dolar oynadık. Komisyon biraz yüz yirmi beşlikte çok fazla kesiyor. He, arkadaşlar bunu limitsiz, eğer paranız yoksa hiç limitsiz oynamaya kalkmayın. Bakın yani şuradan lart diye yüz dolar düşse direkt ben likit oldum. otuz dolar gitti yani. Likit olduğunuzda o paranın dönüşü yok yani. Vadeli işlemlerin kötü tarafı bu. Yani çok yüksek riskli oynarsan, yani çok kazanacağım diye sadece kazanmayı düşünmeyeceksin. Burada kaybedeceğin noktayı da düşüneceksin. Yani her zaman kazanacağım diye bir mantık yok. Ama sen en kötü ihtimallere karşı oyna, garantili oyna. Kaybetmeden her zaman kazansan zaten dünyada böyle bir şey yok yani. İş yok. Sana kripto kadar kazandıracak bir iş yok. Her zaman kazandığın sürece. Fakat ama her zaman biz insanlar her zaman daha fazla çok istediği için, çok hırslı oynadığı için çok kaybediyor.
Bakalım ee, Bitcoin bir aşağı bir yukarı gitti geldi. Eğer ani bir düşüş olursa hemen işlemi kapatacağım. Limit de vermedik. Bakalım ne yapacak. Göreceğiz. Yani size limit verin diyorum ama ben oynamıyorum. Yani otuz dolar çok bir para değil. Atıyorum yüz dolar, iki yüz dolarla, üç yüz dolarla girerseniz saniyeler içinde o para yok olabilir arkadaşlar. Ama ben direnç noktasından güvendiğim için şu an fazla korkusuz giriyorum. Yani ben on altı bin dokuz yüz doksan iki, o doksan üstünden arkadaşlar biraz izleyin mesela. Direkt vadeli işlemleri açıp oynamayın. Açmadan önce şöyle bir Bitcoin'in hangi seviyelerde nasıl hareketler yaptığını bir direnç noktalarında, her yüz dolar barajında aşağı yukarı hareketlerini bir izleyin. Nerelerde yavaş, nerede hızlı hareket ediyor, nerede takılıyor. Bunları görmeden mesela yüz yirmi beş x'e veya vadeli işlemleri denemenizi tavsiye etmiyorum. Yani ben vadeli işlemleri avantajları da olduğu kadar çok para kazandırır kadar çok, yani bilmeyen insanlar için çok sıkıntı. Mesela genelde traderlere baktığınızda onlar hep vadeli işlem oynar. Yani öyle coin, mesela ben coin uzun zamandır elimde coin tutmuyorum. Yani mesela tutuyor olsaydım şu an kripto piyasa çöktü zaten. Ben vadeli işlemciyim. Açıyorum, düşüş mü bir tahminim var. Arkadaşlar en kötü iki x düşüşünü oyna. Kazanırdınız. Ama mesela düz vadeli işlemler oynamayan bir insan, çoğu mesela ben Türkiye'nin bakıyorum yüzde yetmişi sekseni kripto oynayanların bilmiyor. Vadeli işlemlere oynamıyor. Yani yanından bile geçmiyor. Hani böyle bir balinaların peşinden gidenler gruplardan, onlar böyle onun tavsiyeleri ve şeylerine göre toplu hareket ediyorlar. Onun haricinde kimse bireysel olarak bir tahminsel olarak oynamıyor. Yani asıl para burada. En az risk burada. Yani risk dediğim nasıl burada? Mesela bir yeni bir coin çıkıyor ve bir coin bir atak yapıyor. yüzde yüz çıkmış. Baktığınız zirveyi gördü. Düşüşü oynayın. iki x alın ya. Coin normalde iki T L ise çıkıyor beş T L'ye. Yani oradan on T L'ye çıkması lazım mesela. Veya iki x'i alsanız düşüşüne, short açsanız yedi buçuk liraya geldiğinde siz likit olursunuz. Ama Şöyle bir şey var. Düşme düşecek mi? Düşecek. yüzde yüz düşecek. Ama tutturdunuz, tutturamadınız, o size kalmış. Onu o seviyelerde çok iyi takip etmeniz gerek. Takip etmeniz lazım. Yani böyle, yani bu kripto işine giriyorsanız zaten bu iş takip işi. Öyle takip etmeden ve sosyal medyadan falan değil. Kendi gözünüzle takip edeceksiniz. Yani kimse kahin değil. yüzde yüz biliyorsa adam zaten evini barkını satar, trilyoner olurdu. Ama kimse yüzde yüz bilmiyor. Kimsenin peşinden koşmayın. Ama farklı taktikler, stratejiler öğrenmeye çalışın. Bilmediğiniz şeylerin üzerine durun. Çünkü bilmediğiniz işten para kazanamazsınız arkadaşlar. Hangi iş olursa olsun. Kripto değil. Ne işe girerseniz girin, iyice öğrenmeden onu kazanmayacağımızı biliriz ama bu, o kazanma iştahı insanları cezbediyor maalesef. Onu iyi düşünemiyor. Yani bu işi basit görüyorsunuz ama o kadar basit değil yani. Tahminin olmadan vadeli işlemlere girme. Bir, bir paranın üst direnç noktasını, yani üst sınırını, rekorlarını, hareketlerini, etkileşimlerini bilmiyorsanız girmeyin. Çok para kaybedersiniz.
Evet arkadaşlar, yüzde yirmi beş kâra geçmişiz. yüzde yirmi altı, yirmi yedi, otuzu da gördük de kapatmak istemedim. Yani sekiz dolar bir şey değil ama şöyle bir düşünün. Günlük bir Bitcoin'i bir saat takip etseniz, bir tahminsel bir oynasanız mesela yirmi dolarla otuz dolar, yani otuz dolar şu an ne kadar? dört yüz beş yüz liraya geliyor. Tam beş yüz küsuratlarda yani işte on aşağı on yukarı. Yani bir yüzde otuz vursanız yüz elli lira günlük öğrenciler için harçlığını çıkarır. Sizin